Şimdi arşeyi tutmaya başlayalım. Sırayla parmaklarımızın nerede konumlanması gerektiğini anlatacağım. Baş parmak buraya dayadık yan bir şekilde ve baş parmağımızı böyle yapmıyoruz çok fazla. Tam anlamıyla da düz yapmıyoruz. Hafif normal serbest bırakın burada. Bu halde görüyorsunuz. Ve karşısına orta parmak demiştik. Sonra işaret parmağıyla devam edelim isterseniz. Buradaki deri kısmı görüyorsunuz. Bu deri kısmı işaret parmağımızın şu bölümünü sırasıyla koyuyoruz. Evet. Yüzük parmağını da burada gördüğünüz bir sedef var. Bir işleme var burada. Bunun üzerine koyuyorsunuz. Baş parmak, orta parmak, işaret parmağı. Şimdi de nereye geldik? Yüzük parmağını da bakalım. Evet. Tam bunun üstüne koydunuz. Sonra geldik serçe parmağı. Serçe parmak böyle değil. Böyle de değil. Burada değil. Şöyle de değil. Kıvrık bir biçimde ve serbest bir biçimde buraya, buradaki vidanın hemen yanına.
Ücretsiz keman metodu ve temel eğitimlere göz atmak ister misin? Hemen ücretsiz üye ol. Yeteneğini saklama. Sergile.